Herkese merhabalar. Evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Görüldüğü gibi bugün ayva reçeli yapıyoruz. Önce bir güzel soyuyoruz bu şekilde. Korkmayın, ayvalar kararacak ama bu bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü zaten şeker de kaynayarak o görüntüsü gidecek. Bu şekilde minik minik doğradım. 15-20 tane kadar çekirdeği vardı ve 5-6 tane karanfil var. Onları atıyorum. Şekerini ilave edip bir gece beklettim ben. Ama eğer vaktiniz yoksa 4-5 saat bekletseniz yeter. Bu şekilde kendi suyunu saldı. Ortalama 5 tane ayvam vardı. 800 gram kadar. 800 gram kadar da su ilave ettim. 2 bardak şeker koydum. Ama bence fazla geldi. Böyle ara ara köpüklerini alıyoruz ve en son tereyağı ekliyoruz. Kapatmadan 10 dakika önce de bir çay kaşığının yarısı kadar limon tuzu ve 15 damla kadar limon ekliyoruz. Görüldüğü gibi kıvamı, rengi, akışkanlığı, her şeyi 10 numara oldu bence. Afiyet olsun efendim. Videolarımın devamı için takipte kalın. Kendinize çok iyi davranın. Görüşmek üzere.